Herkese merhabalar. Bugün seninle çok önemli bir dertten bahsedeceğiz. Matematik netleri nasıl artar? Çünkü biliyorum bazen sorular sana bakıyor, sen sorulara bakıyorsun ve aranızda duygusal bir kriz yaşanıyor. Ben bunu niye yapamıyorum ya diyorsun. İşte tam orada seni yalnız bırakmıyorum. Beraber bu yolculuğa başlıyoruz. Hadi başlayalım. Önce şunu söyleyeyim. Matematik bir ezber dersi değil. Yani formülleri sayfa sayfa yazıp ezberlesen bile netlerin artmayabilir. Bazen görüyorum panolara falan asılmalar var. Ancak niye yapamıyorum ben bu kadar çalışıyorum ezberliyorum diyorsun. Öyle değil arkadaşım. Matematik bir düşünme biçimi. Yani soru sana bir hikaye anlatıyor. Sen o hikayeyi çözüme dönüştüreceksin. Bunu fark ettiğin anda matematiğin dili sana anlaşılır gelmeye başlayacak. Çoğu öğrenci matematikte ben anlamıyorum deyip geri çekiliyor. Yapamıyorum diyor, küsüyor filan matematiğe. Oysa öyle mesele anlamamak filan değil, acele etmek. Yani soruyu okumadan işlem yapmaya çalışmak, konuyu öğrenmeden test çözmek gibi hatalar seni netlerden uzaklaştırıyor. Ben sana başka bir yol göstereyim o zaman. Önce anlamaya odaklan. Soru hızlanırsın zaten. Yani sonrasında hızlanıyor öğrenci. Temel sorularda bile bu kural neden böyle? Mantık ne burada diye düşün biraz ya. Hemen böyle ezbere böyle çözmeye çalışıyorsun. Bunu yapma. Çünkü matematikte her şeyin bir sebebi var. O sebebi bulduğunda akılda kalma kısmı zaten kendiliğinden geliyor. Yani kolay soruda bile ya bu soru neden böyle diye üzerine düş biraz. Mantığını iyice pekiştir ki diğer konulara da bu aktarılmış olsun. Alışkanlık haline gelsin. Peki netleri arttıran şey ne hocam diye soruyorsanız da hadi oraya geçelim. Her gün düzenli çalışmak. Ama yanlış anlamayın, burada saatlerce oturmak falan demiyorum. Önemli olan süre değil çünkü tekrar eden bir temas. Yani bugün yirmi soru çözdün, yarın yine çöz. Beynin o konuyla tekrar karşılaşsın çünkü. İşte o zaman bilgiyi pekiştiriyorsunuz. Bir öğrenci bir gün iki yüz soru çözüyor. Sonra üç gün hiç dokunmuyor. Bu fayda değil aslında. Beyni yoran bir hamle. Matematik kondisyon gibidir. Her gün kası hafif hafif çalıştıracaksınız. Bir de yanlışlarınızı hafife alıyorsunuz. Yani yanlış yaptım geç diyorsun. Denemelerden sonra analiz yapmıyorsun. Öyle olmaz. Burada yanlışlar altın değerinde. Çünkü yanlışın sana nerede kırıldığını gösteriyor. Nerede eksik olduğunu gösteriyor. Yanlışa dönüp baktığında kendine şu soruyu sor bir defada. Ben nerede hata yaptım? Konuyu mu bilmiyorum? Yoksa dikkat hatası mı var? İşte o tespiti yaptığında netlerin de gerçekten artmaya başlayacak. Bu çok önemli bir. Sınavı yakın dönemde zaman baskısıyla da panik yapma. Yani soruyu çözerken sanki yarışma programındasınmış gibi süre geri sayıyor gibi davranma. Önce soruyu oku, anlamaya çalış, çözüm yolunu bul, sonra işlemi yap. Ve asla ve asla şu düşünceye kapılma.
Bu soru zor. Ben yapamam. Ya böyle bir ifadeye kapılma. Çünkü sınavda netleri belirleyen şey zor sorular zaten. Ya bu zorsa herkese zor. Yani basit sorular herkesin hakkı. Asıl seni öne geçiren zor sorularda sakin kalabilmek, anlayarak o soruları yaptığın zaman fark atmış oluyorsun. Şunu da sakın unutmayın. Yani L G S matematik artık sadece işlem değil. Okuyup düşünmeni bekleyen bir sınav. O yüzden kitap okuman çok çok önemli. Problem çözmen, yorumlama gücün netlerini direkt etkiliyor arkadaşım. Sadece test çözerek değil yani. Bunu anlatmaya çalışıyorum şu anda. Bir problemi anlayarak, çözerek gelişirsin. Yani burada son olarak belirtmek istediğim şey şu. Kendinize güveneceksiniz. Daha başlamadan ben seni yapamıyorum, bu soruları çözemiyorum falan demeyeceksiniz. Matematik seni zorlamak için değil, geliştirmek için var diye düşün. Her gün biraz uğraş. Her yanlışından ders çıkar. Bir ay sonra dönüp bak geriye. Netlerin gerçekten artmış olacak. Bir ay boyunca bu dediklerimi mutlaka uygula. Çünkü artıya geçtiğinde göreceksin. Yani sen sandığından daha iyi olduğunu unutma. Hemen pes eden aciz bir insan gibi olma. Üzerine git. Bunun farkına varma zamanı artık gelip geçiyor bile arkadaşım. Hadi bakalım. Şimdi bu videodan sonra güzel bir planlama yapıyorsun ve sıfırdan eksik olduğun yerleri belirleyip bu dediklerimi uygulayarak netlerini zirveye taşıyorsun. Başarılar dilerim.